Dumanlı kuyruk başlayacak Allah nasip ederse. Aferin babam. Aferin babam. Bir çevir. Adamsın kızım. Aferin babam sana. Dumanlı kuyruk abi. Yeni yeni rahatlamaya başladı. Çok güzel bir kuş olur. Çok uğraştırdı beni. Çakır falan vurdu bu kuşa da. Çok uğraştırdı beni. Allah var. Çok sert kuşlar. Çok taklalı kuşlar. Hani bir gün yatmadığı zaman emin olun bir hafta sizi geriye atıyor da. Gezimi, atımı, matımı, tabanı, mabanı çok güzel. Bir de rahatsızlık geçirdi. Allah var, salmonella'ya falan takıldı. Abi akşam bir mezatımız var. Şöyle bir seferini çok korkarak uçuyor. Çok korkarak uçuyor. Çok korkarak uçuyor. Abi akşam bir mezatımız var. Şöyle bir yapayım abi. Bir durdurayım. Evet abiler. Akşam bir mezatımız var. Diğer kuşlarımızı da çıkartacağım. Sürpriz olsun abi bazı kuşlarımızda. Abi şöyle. Geç bak. Maşallah. Birer de maşallah yazarsanız sevinirim abi. Bunlar yavrular. İn bakayım. Evet abi. Bu yavrularımızı çıkaracağız. Var kuşumuz var abi. Çıkartacağım ben daha size. Akşam bir canlımız var. Biraz daha kuş getirdik. Bir bakalım. Çok güzel kuşlar çıkartacağım abi size. Yani bazıları bunların aralarında bazıları uçmamışlar abi. Öyle söyleyeyim. Uçmamış kuşlar var bunların aralarında. Ama hakikaten size çok güzel kuşlar. Yani ben söyleyeceğim. Ortalama ne yaptıklarını, ne ettiklerini, sesli soluklu böyle hakikaten <coughs> beslenen birçoğu bunların atmacadan dolayı havaya verilemiyor. Öyle söyleyeyim. Ben şu beyazlarla şöyle bir yapı vereyim abi şöyle. Akşam bir mezatımız var diye bir tanıtım yaptık. Şöyle bir takım daha gösterelim. Yeni yerimizde Allah nasip ederse abi. Saat dokuz buçukta görüşmek üzere diyelim. Bu beyaz takımımızı çıkartacağız. Abi şöyle bir takımda, daha doğrusu dişiler erkekler ayrı, daha eşe de atmadılar. Abi bir tane araba kuyruk dişi, bir tane dumanlı kirli ak kuyruk erkek. Ben gerekli izahları yapacağım abi size mezatta. Böyle bu takım kuşlarımız da var. Bunlarımız da çıkar. Kuşumuz var abi. Akşam bir mezatımız var diye şöyle bir duyuru yapalım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum abi.
Aferin kızım. Aferin kızım. Çevir kızım. Çevir kızım. Aferin. Yeni yeni rahatlıyor abi. Yeni yeni rahatlıyor. Çok takla vardı o kuşta. Yeni azaltıyor. Aferin kızım. Aferin babam lan. Koş bakayım. Koş kızım. Aferin. Bunlar da şapır şapır. Neredesin? Yapalım neyse, göremedik. Evet abi, daha ilk günü desem inanır mısınız? İlk günü böyle yani. Aferin kızım ha. Aferin sana babam lan. Aferin babam. İnecek herhalde. İnecek. İnecek, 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 inecek. İnecek. Gel, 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 gel. Aferin kızım. Aferin sana. Abi bir seferini daha çekelim. Zaten inecek herhalde de. Saat beşe geldi. Videomuzu yükleyelim. Geç kalmayalım. İnecek herhalde zaten. Gel. İyi de geldi herhalde, inecek. Abi bir de. Hadi baba, hadi baba. Evet abi, biz burada kapatalım bu videoyu. Bu ne dursun. Videoyu biz yükleyelim abi.